Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Özbek Türkçesinde yapım eklerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi yapım ekleri kelime kök veya gövdesinin sonuna gelerek o kelimenin anlamını ve bazen de türünü değiştirirler. Ancak Özbekçe'de Türkiye Türkçesinden farklı olarak kelimenin başına da yapım eki gelebilir. Buna videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz. Yapım eki alan sözcükler türemiş olarak kabul edilir ve yapım ekleri ile eklendikleri kelimeler arasındaki ilişki süreklidir. Yapım ekleri kelime yapısının sabit parçalarıdır. Yapım ekleri bizde olduğu gibi Özbekçe'de de dört gruba ayrılıyor. İsimden isim yapma ekleri, isimden fiil yapma ekleri, fiilden isim yapma ekleri ve fiilden fiil yapma ekleri. İlk inceleyeceğimiz grup isimden isim yapma ekleridir. Özbek Türkçesinde kelimelerin eklerle genişletilme yolu oldukça zengindir. Bu ekler genellikle tek şekillidir. İsimden isim yapma eklerinde diğerlerinden farklı olarak kelime ve kelime başına ve sonuna getirilen Farsça ve Arapça ek, isim ve sıfatlar vardır. Bunları da alt başlıklarda inceleyeceğiz. Ee, rakam olarak Özbekçe altmış bir ek, kelime başına getirilen Arapça ve Farsça beş ek, kelime sonuna getirilen Arapça ve Farsça otuz ek, toplamda doksan altı tane isimden isim yapma eki vardır. Biz bu eklerden en işlek olanlarını bu slayta aldık. Ancak e, burada anlatacaklarım sadece Türkiye Türkçesinde olanlarla, yani ortak ekleri karşılaştırarak anlatmayı deneyeceğim. Yine de en azından eklerin isimlerine ve işlevlerine kısacık değinmek istiyorum. Aki eki sıfat ve zarf yapıyor. Ala eki sayı isimlerine geliyor. Eklendikleri sayının tamamını bildiriyor. Çoğunlukla iyelik ekiyle kullanılıyor. Alak ya da lak eki küçültme ve sevgi bildiriyor. Av veya avi eki sayı isimleri yapmakta kullanılıyor. Ayrıca beraberlik ifadesi de taşıyor. on sayısına kadar kullanılıyor. Avlan eki beraberlik ifadesi taşıyor ve önceki gibi on sayısına kadar kullanılıyor. Şimdi çağ eki üzerinde durmak istiyorum. Çağ eki Türkiye Türkçesinde de kullanılan bir ek ve e, her iki dil şivede de aynı görevi görmektedir. E, kavim isimlerinden dil ve lehçe isimleri yapıyor. Mesela Farsça ya da Fransızca, Türkçe'de de aynı şekilde, yani Arapça, Türkçe gibi vesaire. Çakaki Türkiye Türkçesinde de kullanılıyor. Genellikle küçültme ve e, sevgi bildiren isimler yapıyor. Gelinçek, gelinceğiz, e, ondan sonra ayınçek, oyuncak gibi. Türkiye Türkçesinde de sevgi, küçültme ifadesinin yanında tahsis işleviyle sıfat, zarf ve isim türeten bir ek alıyor. Mesela demincek, küçücek ya da işte böcek, böcek gibi. Çan ve çang eki, bu ek li anlamlarında sıfatlar yapmaktadır. Bu arada kırmızı ile yazılmış olan ekler hem Türkiye Türkçesinde hem de Özbek Türkçesinde ortak olarak kullanılan eklerdir. Çi eki her ikisinde de kullanılıyor. Meslek ve uğraşma ile ilgili isimler yapıyor. Türkiye Türkçesinde buna ilaveten alışkanlık ifade eden isimler yapıyor.
E, çileki li anlamlı sıfatlar yapıyor. E, Türkiye Türkçesinde ise bu işlek olmayan bir ektir ama Özbekçe'de oldukça işlektir. Da eki bulunma hal ekidir. E, iki örnekte kalıplaşarak yapım eki olmuştur. Daşı eki ise hem Türkiye Türkçesinde hem e, Özbekçe'de kullanılmaktadır. Özbekçe'de ortaklık bildiriyor. Türkiye Türkçesinde ise beraberlik ve ortaklık bildiriyor. Yani aynı görevi taşıyorlar diyebiliriz. E, karındaş, sırdaş e, gibi. Ga ekinin gördüğünüz gibi kendisiyle beraber dört farklı varyantı vardır. E, Türkiye Türkçesinde de kullanılmaktadır bu ek. Başka, e, başka diğer anlamında mesela özga, orada özge, burada da özge olarak kullanılıyor. Özbek Türkçesinde G iki eki e, bulunma, bağlılık ve aitlik ifade ediyor. E, bu yapım eki zamir ve sıfat olarak kullanılan isimler de yapmaktadır. E, ait, bizde de aitlik ekidir. Yani dolayısıyla çekim eki oluyor. E, yapım eki fonksiyonunda bulunma, aitlik ve bağlılık ifade eden isimler yapıyor bizde de aynı şekilde. G iki ekine birkaç örnek vereyim. Boyudagi, boyundaki, bugüngi, bugünkü, burungi, önceki vesaire böyle gidiyor. Ayrıca bu ek ning ilgi hali ekine eklendiği zaman e, o ilgi halindeki N G düşmektedir. E, mesela aravanınki, aravanınkideki oradaki N G eki düşmektedir. Gina eki oldukça işlek bir ektir ve iki farklı varyantı daha vardır. Küçültme ve sevgi isimleri yapar. Lab eki ise sayı isimlerine gelerek onlara larce anlamı katmaktadır. Minglab, binlerce gibi. Li eki Türkiye Türkçesinde de kullanılmaktadır. Özbek Türkçesinde bir şeye sahip olmanın sahip olma anlamında sıfatlar yapar ve çok işlek bir ektir. Türkiye Türkçesinde ise hem isimleri sıfat yapar hem de bir yere aitlik bildirir. Ee, örnek verelim Özbek Türkçesinde. Mesela gamli, kederli, nazli, nazlı. Geniş zaman sıfat fiil eklerinden sonra da li eki gelebilmektedir. Örnek olarak aytalli, kayda değer, yeterli, yeterli demektir. Lik eki Özbekçe'de işlek bir ektir. Tek varyantı vardır ve soyut isimler yapar. Acizlik, acizlik gibi, bakkallık, bakkallık gibi. Türkiye Türkçesinde de kullanılmaktadır ve çok işlek bir ektir. Yer, araç, topluluk, meslek isimleri yapar. Ayrıca soyut isimler ve sıfatlar da türetir. Ee, Özbekçe'de olduğu gibi. Ayrıca lik, e, lik eki de sıfat yapar. E, alamlik, elemli, hurbatlik, hürmetli gibi ve mensubiyet bildiren sıfatlar da yapar. Taşkentli, Taşkentli gibi. E, inçe eki asıl sayı isimlerinden sıra, derece ifade eden sayı isimleri yapar. E, birinci, birinci, üçüncü, üçüncü vesaire.
Türkiye Türkçesinde de kullanılmaktadır. Ee, yine sıra ve derece bildiren isimler yapmaktadır. Rak eki e, sıfatlara eklenir. Fazlalık ifade eden karşılaştırma ekidir ve oldukça işlektir. Açık rak, daha açık, eski rak, daha eski. Siz eki ise e, li ekinin olumsuzudur. Adapsız, edepsiz, e, suvsiz, susuz vesaire. Türkiye Türkçesinde de kullanılmaktadır. E, aynı görevde, aynı işlevdedir. İş eki benzerlik bildirmektedir. E, ta eki ise sayı isimlerine gelerek onlara tane anlamı katmaktadır. On ta, on tane gibi. Ayrıca e, kelime başında e, bulunan Arapça, Farsça yapım ekleri olduğunu söylemiştik. E, bunlardan beş tanesini aldık. Onları e, anlatalım. B Farsça bir, yani Farsça bir ektir. E, siz anlamında sıfatlar yapmaktadır. Mesela B kol, elsiz, B uyku, uykusuz, vatansız. E, Na ise Farsça bir ektir. Olumsuz sıfatlar yapar. Na ilaç, çaresiz, na mahrem, el yabancı gibi. Daha yeni beş tane aldığımızı söylemiştik. Yanlış hatırlamışım. beş tane kelime başında bulunan Farsça ve Arapça yapım eki vardı ama biz sadece iki tanesinden bahsettik. Kelime sonunda bulunan Arapça ve Farsça yapım ekleri ise onlara devam edelim. Ana zarf yapan Farsça bir son ektir. Tarz ifade eder. Mesela razilana, rezilce, Yavuz ana, Yavuzca gibi. Baz e, oyun oynatan, oynayan anlamlarında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ise ek olarak kullanılır ve isim yapar. Mesela maskara baz, soytarı ya da ım, kımarbaz, kumarcı vesaire. Can, can anlamını taşıyan Farsça bir kelimedir. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. Sevgi, yakınlık ve dostluk bildiren isimler yapar. Halacan, halacık, halacığım gibi. Ça ise Farsça bir küçültme ekidir. E, fenarça, fener, havliça, avlucuk gibi. Dar, tutan, sahip olan anlamında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. Mülkiyet bildirir, meslek ismi ve sıfat yapar. Ee, mesela dindar, dindar e, ya da yerdar, yer sahibi, örnekler böyle çoğalabilir. Gar, Farsça bir son ektir. Meslek ve yapanı bildiren isimler yapar. Cevapkar, sorumlu, ondan sonra riyakar, ikiyüzlü. Hor, yiyen anlamında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. İsim ve sıfat yapar. Bozahor, çok boza içen kimse. Gamhor, kederli, tasalı. Kaş, çeken, çekici anlamlarında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. İsim ve sıfat yapar.
Tuyakaş, deveci, zahmetkaş, gayretli. Nama, Farsça yazı anlamında bir isimdir. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. Hükümname, hükümname, yılnama, yıllık gibi. Perver, besleyen, büyüten, yetiştiren anlamlarında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır, sıfat ve isim yapar. Fukara perver, fukaraya yardım eden gibi. Şunas yani şinas, anlayan, tanıyan, bilen anlamlarında kullanılan Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır ve isim yapar. Ee, mesela tilşunas, dilci. Zada, oğul anlamlarına gelen Farsça bir isimdir. Ee, Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır. Hanzada, Hakanoğlu. İki çeşidi var Zada'nın. Ee, vurulmuş, çarpılmış, uğramış, yakalanmış anlamlarına gelen Farsça bir sıfattır. Özbek Türkçesinde ek olarak kullanılır ve sıfat yapar. Yurakzada, korkmuş, ürkmüş gibi. İsimden isim yapma eklerimiz bu kadardı. Şimdi isimden fiil yapma eklerine geçeceğiz ama bundan sonra Türkçe karşılıklarını söylemeyeceğim. Çünkü çok fazla uzun olacak galiba video. Direkt e, okuyup devam edeceğim. A hem oluş bildiren hem de geçişli fiiller türetmektedir. E, mesela boşa, boşamak, sana, saymak, hesaplamak gibi. Ar genellikle oluş bildiren geçişsiz fiiller yapar. Bozar, benzi atmak ya da akar, ağarmak gibi. Ay genellikle oluş bildiren geçişsiz fiiller yapmaktadır. Eski Türkçeden beri yaşamaktadır. Köpay, çoğalmak, kengay, genişlemek. İ genellikle oluş bildiren geçişsiz fiil türetmektedir. Bayi, zenginleşmek, çangi, tozutmak. K oluş bildiren geçişsiz fiiller yapar. Elik, dost olmak, keçik, gecikmek. Kir ya da kır genel, genellikle ses taklitlerinden fiiller yapar. Aykır, haykırmak ya da keçkir, geç olmak. La, bütün Türk lehçelerinde olduğu gibi Özbek Türkçesinde de çok kullanılan bir ektir. Bağla, bağlamak, işla, işlemek. Lan, birleşik bir ektir. Oluş bildiren geçişsiz fiiller yapar. Canlan, canlanmak, faydalan, faydalanmak. Laş, birleşik bir ektir. Oluş bildiren geçişsiz ve işteş fiiller yapan işlek bir ektir. Adamlaş, adamlaşmak, ağırlaş, ağırlaşmak. Sira, eski ve Orta Türkçe'de işlek bir ek olan sira, diğer çağdaş Türk lehçelerinde olduğu gibi Özbek Türkçesinde de yaşamaktadır. Ancak anlam bakımından farklılık göstermektedir. Eski Türkçe'de bu ekle teşkil eden fiillerin üzerinde olumsuz bir anlam söz konusudur. Gumansira, biraz şüphelenmek, hadiksira, kuşkulanmak, şüphelenmek gibi.
İsimden fiil yapma ekleri bitti. Şimdi fiilden isim yapma eklerine geçelim. Özbek Türkçesindeki isimlerin büyük bir bölümünü fiilden yapılmış isimler teşkil etmektedir. Ak, bir hareketin yerini veya sonucunu bildiren isimler, alet isimleri ve sıfatlar yapak, yapar. Kesak, kesek, bölak, bölüm gibi. Ar, sıfat ve isimler yapar. Külar, güler, çapar, haberci gibi. Ç, inç ya da ınç, genellikle duygu ve aşırılık ifade eden isimler yapar. Ayanç, acıklı, kederli, kuvanç, sevinç gibi. Çak, e, çoğunlukla sıfat yapar. Avunçak, teselli, erinçek, tembel. Kan ya da gan, e, aslında bir sıfat fiil eki olan bu ek kalıcı isim yapma eki olarak da kullanılmaktadır. E, bu yapım eki isim ve sıfat yapar. Girişkan, girişken, kapkan, kapan gibi. Gi, gu, ki, kı ise fiilin gösterdiği hareketle ilgili çeşitli nesneleri karşılar. Alet isimleri ve soyut isimler yapar. Bilgi, bilgi gibi. Gıç, kiç alet ismi yapar. Çizgiç, cetvel, kırgıç, meyve sebze soyma aleti gibi. Gün, kin, kın tek heceli fiil köklerine gelirler. Fonksiyonunda bir büyütme, bir aşırılık anlamı vardır. Baskın, keskin ya da kuvgın, takip gibi. K, ık, ik, ık, ık, e, sıfat ve isim yapar. Çirik, çürük, tilak, dilek gibi. İ ünlüsü ile biten fiil kök veya gövdelerine K yapım eki getirildiği zaman kök veya gövde sonundaki i ünlüsünün yerini u ünlüsü alır. Kuruk, kuri, kuru gibi. A ünlüsüyle biten fiil ve kök gövdelerine K yapım eki getirildiği zaman kök veya gövde sonundaki A ünlüsü e, dereceli A ünlüsüne dönüşür. Kumalak, e, kumala, yuvarlak gibi. Burada belirtmem gerekiyor. E, buradaki K kalın K'dir e, ve üstünde yuvarlak olan e, A ise Türkçe karakter olan A'dır. M, ım, im, um soyut bir iş ve hareketi veya bir hareketin sonucunu bildirir. Akım, akım, ayrım, bazı gibi. Ma, maka gibi bütün fiil kök ve gövdelerine getirilebilir. Ancak onun gibi hareket isimleri yapmaz. Bu ekin fonksiyonu iş isimleri yapmaktır. Bununla yapılan isimler iş ifadesi yanında eşya ismi olarak isim ve sıfat şeklinde de kullanılır. Aylanma, dönme, dolaşma, kavurma, kavurma gibi. Mank fonksiyonu fiillerin hareket isimlerini yapmaktır. Sıfat olarak kullanılmazlar. Aldamak, aldatmak, almak, almak gibi. Mas, maslık Ekseri sıfat yapar. Lik ekiyle birlikte isimler yapar. Arzimas, önemsiz, yetişmezlik, sıkıntı, kıtlık gibi. Ş, ış, iş fonksiyonu bakımından aşağı yukarı ma eki gibidir. Fakat bu eklerle yapılan isimler daha kalıcıdır. Sıfat olarak kullanılmazlar. Açış, açış, açma, aldanış, aldanış gibi. U, fiil ismi yapar. Alişu, çarpışma, çatışma gibi. Ünlüyle biten fiil kök veya gövdelerine uv yapım eki getirildiği zaman kök veya gövde sonundaki a ünlüsü e, ince a ünlüsüne dönüşür. Mat, maktav, makta, övme, övgü gibi. Uvçi, güvçi, guvçi, e, aluvçi, alıcı, kelturuvçi, getiren kimse. Ünlüyle biten fiil kök ve gövdelerine uvçi yapım eki getirildiği zaman kök veya gövde sonundaki A ünlüsü dereceli A ünlüsüne dönüşür. İşlavçı, işla görevli çalışan demek. Mesela oynavçı, oyna, oyuncu, oynatan gibi. Fiilden isim yapma ekleri de bitti. Son grubumuz olan fiilden fiil yapma eklerine geldik. Dir, ettirgenlik ekidir. Açtir, açtırmak, arttir, arttırmak gibi. Giz, gız, kiz, kız. Ettirgenlik ekidir ve tek heceli kelimelere eklenir. Ketkiz, gidermek, tapkız, buldurmak gibi. İ, ı işlek olmayan bir ektir. Hari, yorgun düşmek, yorulmak, kalkı, sallanmak, görünmek gibi. K, eklendiği bazı fiillerin anlamını kuvvetlendirici bir özelliğe sahiptir. Aşık, acele etmek, kırk, kesmek, kısaltmak. İl, edilgenlik ekidir. Açil, açılmak, etil, edilmek. Ma, Türkçe'de eskiden beri kullanılan ve en çok işleklik derecesi olan bir ektir. Görevi olumsuz fiil yapmaktır. Bu ekten sonra hiçbir fiilden fiil yapma eki getirilemez. Ancak fiilden isim yapma ekleri ve çekim ekleri getirilebilir. Kelma, gelmemek, tutma, tutmamak gibi. İn, L ile biten fiil tabanlarına geldiğinde edilgenlik bildirmektedir. Bilin, bilinmek, kılin, yapılmak gibi. İr, geçişsiz fiilleri geçişli yapar, ettirgenlik ekidir. Bitir, bitirmek, keçir, geçirmek gibi. İş, işteş fiiller yapmaktadır. Şey iki, iki tip ortaklık ifade eder. Karşılıklı yapılma, anlaş, anlaşmak ve e, birlikte yapılma, külüş, gülüşmek ve oluş bildirir, eriş, erişmek. İt ettirgenlik ekidir, çirit, çürütmek. Iz, iz ettirgenlik ekidir, tek heceli kelimelere eklenir. Akız, akıtmak, tamiz, damlatmak gibi. Ve böylece yapım eklerini bitirmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur.